Bu çocuklara eğitimi nerede, nasıl ve ne şekilde vereceğiz? Biz de eğitimin devamındayız. Yani gerekirse e, uzasın, Haziran ayında devam etsin ama bize sağlam, güvenilir bir bina önersinler. Çünkü binamız hakkında zaten bir raporumuz var elimizde.
Cuma günü akşam saat sekizden sonra dediler ki bize, pazar günü okulu ziyaret edecekler. Mimarlar, mühendisler, bilir kişiler. Okulda bulunun. Saat onda anlaştık. Ahmet Bey ile diğer arkadaşlar da haber gönderdik. Okulda gelindi. Okulu yaklaşık bir on beş yirmi kişi gezdi. Mimarlar, mühendisler, bilir kişiler. Binalara çatlak. Ben diyemem okulumuz boyanmıştır. E biz bir şey söyleyemeyiz. Bu süreç üç haftayı bulacak. Ahmet Bey de dedi ki, B planımız nedir? Yani bu çocuk okula gitmeyecek, ne olacak? Evde oturacak. Uzaktan eğitim yapacak. Başka bir şey olacak mı?
İnceleme öyle olmaz yönetimde.
Hayır. Biz bet hayır, bilir kişiyle birlikte gittik. Betonları, kirişleri ve ondan sonra
Bilir kişi gözle görüle, görebiliyorsa analiz niye var?
tamam, analizleri de yapılmış, zamanında yapılmış, ölçülmüş. Biz onlara da baktık. Sadece sağlam olmayan kantinin bir üst kısmına tekrar bir yapı yapılacaktı. Örnekler alınmış fakat sağlam olmadığı gerekçesiyle alınan örneklerde kantin kısmına, üst kısmına bina yapı yapılamaz.
Ama bu test dediğimiz sadece çok basit bir sistem değil. Yani şu karot dediğimiz bir delikle betonu almak. Çünkü yapı tüm e, kapsamlı bir şeydir. Okulumuz elli yedi yılında yapıldığı için herhangi bir mimari projesi bulunmamaktadır. Önce bir mimari proje çıkarılacak ve bu bilgisayar üzerinde modellenecek. Kolon sayısı, kiriş sayısı, içerisindeki demir sayısı, etriye sayısı, bu sonucu ortaya koyduk. Dedi ki bakın yapılmış tezler vardır. Demek ki bize okulumuz ne kadar açılacak? Bu belli. O zaman eğitimin nasıl devam edeceğini konuşalım. E, raporlar çıksın da ona göre görüşelim.
E bu çocuklar ne olacak o zaman?
Onu soruyoruz. Ee, Doğu Akdeniz Üniversitesi ile görüştük ve Y K Başkanı Erdal Bey ile de görüştüm. Ee, bize belirli yerlerde e, zaman aralıklarıyla bina vereceğini söyledi. Ama bu sorun sadece okulumuzda mı Kemal Lisesi için sorun değil.
Verilen cevap okul aile birliği oldu. Henüz daha bir açıklama yapılmadı. Bizim yaptığımız gibi kamuoyu açıklaması yapmadılar ama yapmalarını bekliyoruz. Ee, öğleden sonra ben diğer okulların okul aile birlik başkanlarıyla bir WhatsApp grubu E, açmaya çalışıyorum, hala daha çalışıyorum Ahmet Bey.
Yani federasyon kurmaya çalışıyoruz.
Evet, yani yıllardır Okul Aile Birliği Federasyonu kurulmadı.
Bütün okul aile birlikleri
Çok uzun yıllardır ama tüzüğü vardı ve tüm okul aile birlikleri bir çatı altında toplandığı zaman federasyon oluşur.
Çocukları mesela otuz kırk kişilik sınıfta benim mesela benim çocuğum göndermiyor, arkadaşı da göndermiyor. on beş kişi gitmiyor, yirmi kişi gidiyor. Onlar ders yapıyor mu?
Yok.
Şartlardaki bir okula yollamak istemez.
Evet.
Orada ortak karar var.
Evet.
Her sınıftan benim fikrim, her sınıftan bir kişi görevlendireceksiniz. O sınıfın atıyorum otuz otuz beş tane çocuğu vardır. Bu velilere bir de güzel yazı yazacak. Veliler, ben çocuğumu bu şartlardaki okula yollamıyorum diye imzasını atacak.
Güzel bir fikir.
Evet. O imza atıldıktan, o imza atıldıktan sonra
Yani, yani artık bu bizim okul aile birliğinden çıkıp bir toplumsal sorun olacak.
Evet. Hep bütün imzalar toplandıktan sonra o zaman siz okul aile birliği olarak Eğitim Bakanlığı'na diyeceksiniz ki bakın benim bu kadar şahıs ailem Aynı fikirdedir.
evet.
Çocuklarını okula yollamıyor. Dolayısıyla
sorun sizin sorunuzdur.
Online sisteme geçilmesi şarttır.
Yani Kıbrıs'ta bir gerçeklik vardır. Ee, bu alternatiflerimiz çok fazla olmadığını da düşünürüm. Ve çocuklar için en iyisi hangisiyse onu yapalım. Yani online'sa biz de online'a bir katkı koyabiliriz. Ha, benim çocuğum normalde sınıfta da okur, online'da da okur mesela.
Demek
Benimki okur. Yani sor, benim online'da da yani evet zorluk yaşamadık mı? Yaşadık. Matematikte yaşamadık mı? Belki ama yani gene de yüzde yüz değilse bile yüzde seksenlik bir performansla başarı, başarıyla ha ben yani inanırım düşündüğümü yani uyguladık evde. Çünkü sınıfta da uygular. Her şey tamamen öğretmene de bağlı değil. Öğrencilerimize de, çocuklarımıza da, evdekiye de bağlıdır.
evde de biz idare
Yani bence online'ı da düşünebiliriz.
Da zaman kaybetmeye gerek yok. Ee, bu testlerin bitmesi uzun sürer.
Üç hafta.
Mutlaka, mutlaka. Sonuçları da aşağı yukarı ben tahmin edebiliyorum. Tahmin ettiğim bazı sonuçlar var. Şimdi yapılması gereken. Birincisi burada karar almamız lazım hemen. Beyefendinin söylediği fikir çok güzel.
İmza
Tamam.
İkincisi online eğitim ve üçüncüsü de çocukları okula göndermemekle ilgili bugün yapılacak işler.
evet.
Bu kadar. Başka bir şey şu anda gerek yok.
evet, yani Zaten şey. Artık top onlardadır. Süreç başlamıştır. Ee, gözlem raporuyla bu süreç başladı. Biz raporun sonucuna göre hareket edeceğiz. Verecekleri tek cevap budur.
Gruptan ulaşabiliriz.
Çok grupları var.
Biz bunu çok hızlı yapmamız lazım. Bugün pazartesidir. Yani bu hafta içinde bu işi bitirmemiz lazım. Bizim derdimiz şu. Ben Ahmet'e şunu önereceğim. Biz en geç Perşembe Cuma bu evrakları bitirip randevu versin vermesin Bakanlığa gideceğim.
Evet, belli.
Ben bakanlığa gittiğim zaman da Sayın Bakan kim ise o evrakları masasına koyacağım ve şunu söyleyeceğim. Benden bu kadar. Başka yoktur şansım. Sen bu insanlara cevap vereceksin. Bunun başka bir şey yoktur. Süreç uzadık sonra iş başka boyuta gider.
Esas ana planımız örgün eğitim dediğimiz normal eğitimin devamı. Ama nasıl, nerede, ne şekilde? Bu sadece en başta söylediğim gibi okulumuza ait bir sorun değil. Yani bugün Fazıl Küçük nasıl devam edecek? Kolej nasıl devam edecek? Ee, varsa Can Bulat Ortaokulu'nda sorun, onlar da nasıl devam edecek? Yani bu işin sonu şahsi görüşümdür, online'a doğru gidiyor. Çünkü bizi çözseler Fazıl Küçük'ü çözemezler. Fazıl Küçük'ü çözseler Can Bulat'ı çözemeyecekler. Onu çözseler Karakol İlkokulu'nu çözemeyecekler. Karakol İlkokulu e, oradaki okul aile birliği başkanıyla görüştük. E, gösterdi bana fotoğrafları. Kolunu böyle parmağıyla yontuyor.
Hem galiba o
İçerisinde çimento yok. Önem vermesi şudur. Tek üç katlı okul Namık Kemal Lisesi.
bizim. Başka yoktur.
Ve kütle olarak da çok büyük bir binadır.
En eski ve üç katlı tek bina Karladere'deki.
Yani evet. En eski ve şeydi.
En eski ve üç katlı tek bina.
Yani diğer okullara baktığımızda zemin ve bir kat var. Zemin ve bir kat var. Yani baktığınız zaman o kütle sizi korkutmaz. Ama bir Namık Kemal Lisesi'ne geldiğinizde öyle baktığınızda o bina sizi korkutur. Bir gökdelenin yanında durduğunuzda baktığınızda o bina nasıl sizi korkutursa Namık Kemal Lisesi de sizi öyle korkutur. Yani bu bizim endişemizi daha da arttırır.
yirmi üç tarihinde saat on yedi otuzda Mağusa Belediyesi Nikah Salonu'nda N K L Okul Aile Birliği ve birçok velinin katılımı ile yapılan toplantıda aşağıdaki karar, kararlar oy birliği ile alınmıştır. bir. Okulumuzun depreme dayanıklılık raporu resmi olarak açıklanana kadar çocuklarımızı okula göndermeyeceğiz. iki. N K L velilerinin tamamına bu karar imza karşılığı teyit ettirilecektir. üç. İlgili resmi karar çıkana kadar geçecek olan sürede çocuklarımızın online eğitim görmesi alternatifinde hemfikiriz.